Bu otlar, görmüş olduğunuz otlar su teresidir. Selleme de deriz eski ismi. Eskilerden selleme deriz ama yeni ismi su teresi diyorlar. Bazı yerlerde.
Bunu yeniyor mu? Ne oluyor?
Yenir, çok güzel böyle şey bir lezzet olur.
Ne yemeğe mi yapılır direkt yoksa yemeğe mi katılıyor?
Direkt direkt yeşillik, salata, böyle direkt marul gibi.
Bunlar su teresi arkadaşlar. Bu kanalın şeyinde çıkmış kenarında.
Bak
Daha var mı?
bak bak. Bunlar da ebe gömeci.
Ne?
Ebe gömeci. Böyle gübreli yerlerde olurlar. Isırgan. Bunlar ısırgan. Şunlar da yenen ottur.
Şu da biraz
Bunlar da yeniyor. Bunlar güzel börek falan gözleme.
sanki yetiştirilmiş gibi.
Temiz su kenarlarında olur.
Hem su temizse oluyormuş.
Evet, temiz su.
Burada da var.